Hı. Şu resme baksana. Şunun aynısından yapabilir misin? Şunun aynısından yapabilir misin?
Güzel.
Bilmem.
Yapalım mı?
Hı hı.
Bak şimdi.
Tuvalet.
Nasıl yapacağız?
Burası da bir yeri.
Sarılar var ya. Mıknatıslı mı bunlar? Sarılar şöyle yan duracak.
Yapıyorum.
Ev yapacaksınız.
Evet. Şimdi şunun aynısını yapmaya çalışacağız.
Sarı başka var mı?
Bak şimdi şu maviler.
Sarılar
Ha, dur.
Maviler üçgen mi?
şurada var. Abla.
Kare.
Az az git.
Bunlar yan yana da mı duruyor?
Bir ver.
Bir tane daha açalım. Ver bir, yan yana duruyor mu?
Böyle kare kare. Mıknatıslı.
Yan yana duruyor.
Mıknatıslı.
Bak şimdi. Bu böyle ya. Bu böyle ya şimdi. Bu da böyle, tamam mı? Şunun da üstüne. Kırmızı ver bir tane. Bak şimdi. Kırmızıyı şu araya koyuyoruz, tamam mı?
Evet.
Fotoğraftaki gibi. Şimdi şu sarıyı şunun altına koyuyoruz. Bak şimdi Zeynep nasıl oluyor.
Hiçbir şey anlamadım.
Şuraya
Şunun altına da kırmızı ver. Şurasına.
değil mi?
Evet, orasına kırmızıyı taktın mı?
Sonra bir tane sarı.
Az.
Şöyle.
Evet, o sarıyı oraya. Aferin sana. Şimdi bu
Buraya
Şuraya bir tane
bir
bir tane
mavi mi?
dakika.
kare.
Tamam dur. Şu şöyle uzunca gelecek ya.
İki kare sonra üçgen oluyor.
Evet, şimdi bu uzunca gelecek ya. Şimdi şunun yanına yine üçgen sarıları getir. Sarıları koy.
Sarı yok ki. Kare var.
Nasıl, bitti mi sarı? Kare olmaz.
Kare var. Üçgen var mı? Burada renkli var. Üçgen mi kare?
Şu üçgen mi?
Şu üçgen mi kare? Bu kare.
Çok güzel yapmış bunu.
Turuncu kullansak.
Gerçi şu sarılar yeşillerden kullanırız.
Rastgele bir üçgen olsa bir şey olmaz.
Evet. Bu sarının üzerinde ne var? Burasında mavi mi var? Bir tane mavi ver bana.
Hala bana şey yapsak.
Mavi.
Hala bana ha diyecek.
Bak şimdi.
Ne?
Ben de bir baksam hala.
O oraya mı?
Böyle birleşik içi açık çatı.
Böyle olmaz ki bu.
Nasıl?
Buraya bir tane daha mı üçgen al?
Bak sarı, kırmızı,
Şuraya bir tane üçgen gel.
Buraya bir tane daha kırmızı.
sarı. Şuraya bir tane şöyle mavi, tamam mı?
Evet, tamam.
Bak şuna da mavi. Gördün mü? Nasıl yakaladı hemen. Mavi ya. Burasına yeşil.
Bu neden bunu tam oturmadı?
Şöyle olacak herhalde. Dur bir.
Bunun kenarına büyük geldiği için öyle oldu. Koy, koy buraya koy. Sıkıntı yok. Koy buraya. O yeşil oraya girmiyor mu?
Girme.
Girmeli. Aa, düşürmüş. Düşürdük.
Başka mı?
Tüh.
Sarı mı olması gerekiyor illa?
Ay bozdum.
Sarı olması gerekmiyor. Başka bir oyun yapalım mı?
Yapalım.
Şunu yapalım mı?
O çok sarı mı yapalım?
Tamam, bunu yapalım.
Azdır. Çatıyı ben yapacağım ilk önce.
Tamam, şimdi bir dakika. Ben size söyleyeyim, siz yapın.
Bir dakika.
Hı hı.
Ama bu çok güzel bir oyuncakmış. Kaliteli bir oyuncakmış.
Durun bir dakika. Bir ver bir ver.
Bak hayır, bir tane şimdi kare yap. O kadar değil bak. Şu karenin aynısını yap.
Bak kare.
İlk önce ben çatı yapacağım.
Farklı farklı yapmayacağız ki. Tek bir tane yapacağız. Bak şu çok güzel.
Kare mi yapacağız?
Şu kareyi yap. Ama üç kenar yap.
Ben düşünüyorum.
Bak bir dakika, yaptın ya şimdi. Şurada dursun. Aynı zamanda da kameranın açısında dursun. Anladın mı? Bak şöyle. Yaptın ya. Bir dakika. Dur, onu kapatmayacaksın işte. Üst üste bineceksin bak. Dur. Yağmur sen bekle.
Böyle mi?
Hı hı. Getir onlardan. Bunun üstüne şöyle çık, tamam mı? Çatı gibi.
Baba kırmızı geliyor sonra.
Hı hı. Dördüncü, üçüncü katı mı çıkıyorsun? Evet, üçüncü katı çıktın. Çok fazla çıkmadan bunun yanına, kızım onlardan bana ver. Niye hepsini aldın?
3 kat yapacağım işte. Az dur.
Bak bunun yanına
Bu da var.
Abla buraları kapatmayacağım.
şöyle bir şey yapmış. Şunu da üstüne koymuş.
Kapatmayacağım mı?
Zeynep bak, bunu da üstüne koymuş, tamam mı?
Tamam ver onu.
Dur bir dakika. Bunu da yanına koymuş. Bunu da bunun yanına koymuş. Bu çok güzel oyuncakmış. Ben bunu çok sevdim. Bak şimdi sen de onu getir. Yağmur 3 kat getirdin mi? 3 kat. Şunun yanına koyalım. Getir bir. Bak ver. Hayır. Kurtar hepsini birlikte. Çevirerek getir. Bunun karşılığı yapalım. Sen onun altına da takmışsın bir tane. Biz altına takmadık. Şimdi bunu taktın ya. Dur dur. Bunu taktın ya.
Artık çıkarayım mı?
Dur bir dakika. Bak şimdi. Şunun karşılığını yapacağız şöyle.
Çok güzel bir oyuncak.
Vallahi ben çok sevdim ya.
Balo. Balo.
Buraya da bir üstüne kırmızı
Bir tane daha ver.
Nasıl kare?
gelse demiş oldum.
Yeşil vardı bende. Yeşili taktım. Şimdi böyle gelmiş ya. İkinci katında, hatta birinci katında.
Bu asansör mü?
Şurayı kapatmış bak. Şurayı kapatmış. Bura kapı girişi, tamam mı? Bunun üstüne yüksek üçgenden koymuş Yağmur. Bak bak bak. Bak şimdi. Bak şu yüksek üçgeni şöyle koymuş, tamam mı?
Öbür yerine de yüksek üçgen.
Şuraya hayır, onu yüksek üçgen koymamış. Şuraya bir tane kare koy.
Şuna da kare koy. Ama şöyle. Ha öyle, evet, çapraz kare. Yani şunun gibi eğik olsun. Bu tarafına gel. Bu tarafına gel.
Aa, kendini tutuyor ama.
Bunun gibi eğik.
Kendi mi tutuyor? Hayır, mıknatıslı ya.
Çekiyor kendini. <laughs> Öyle mi yapıyor?
Çekecek. Tamam, böyle dur.
Baba bu?
İkinci bir tane daha. Bir tane daha ondan değil. İki tane daha kare üstüne çıkacaksın.
Şey.
Üstüne çıkacaksın, bunun üstüne. Çık üst katına.
Nasıl böyle mi?
Hı hı. Değdir bu tarafa doğru. Hah. O da olsun, çatı oldu. Bak burası evin üstü girişi, tamam mı? Bak çok güzel oldu.
Baba bu?
Şuraya üçgen koyacağız bir tane herhalde şöyle.
Böyle mi?
Evet. Öyle yapacak mıyız baba?
Şuraya üçgen. Şunları kapatacağız. Şuranın üçgeni olması gerekiyor galiba. Şu boşluk.
Böyle bu mu?
Şu boşluğa dur dur. Şu sığıyor mu? Bakalım.
Şöyle.
Hayır, bu sığmadı.
Sarı mı lazım?
Yo, daha ince bir şey.
Daha
Baba bu olur mu böyle?
Neye göre yap? Yok, o yüksekten koymamış oraya.
şu değil mi?
Burada bir tane sarı var.
Daha ince lazım bize.
Burada bir sarı var.
Bu?
Bak şimdi bekle.
Ha, yeşil denedim.
Bu buraya oldu da buranınki niye olmadı?
Bu olur mu?
Biraz evet.
Açısından dolayı olmadı, dur. Yok, açısından dolayı olmadı. Bak şimdi.
Neyse burayı yapmasak.
Bak yapacağız. Şöyle yapsak.
Dur bir.
Dur bir dakika, dur dur. Dur dur.
Dur dur.
Şöyle. Az şunu geriye çekebilir misin? Az bir şey. Kanadını açmaya çalış. Dur dur, fazla değil. Fazla değil. Dur kızım. O kadar değil.
Bozuldu.
Tamam, o kadar değil. Bu neden böyle oluyor?
Bir şey olmaz.
Tamam öyle dursun.
Şöyle. Hadi.
Neyse bir şey olmaz. Üstü kapandı.
Dur kızım bir dakika. Heh, şimdi şuranın açısı tam olsun diye ayarlıyorum. Heh. Heh. Şimdi başka ne çıkmış? Bak bunların üstüne üçgen çıkmış. Bu 1, 2, 3, 4. Dördüncü katı çık, sen de bunun dördüncü katını çık.
Tamam mı?
Kare bulun. Kare var mı?
Kare bana da lazım kare.
Hayır, onlar kare değil.
Kare lazım bana kare.
Kare yok orada, var mı?
Kare.
Var, tamam. Dördüncü kat Zeynep'e de ver. Zeynep onun dördüncü katını çık kızım.
Al abla.
Ben kendim.
3 tane.
Şurayı kaplayacak mı?
Yok. Bak şimdi. Üçgen, büyük üçgenden şuna bir tane tak sen Yağmur.
Buraya mı?
Hı. Zeynep sen de bundan büyük üçgenden tak. Yağmur şuna da bir tane büyük üçgen tak. Birbirine değmiyorlar mı? Değmeleri lazım. Hı, tamam. Sen de yap.
Şuraya da yapayım mı?
Hayır, sen tak, ondan sonra değdir.
Sen de şuraya yapayım mı?
Ha, bir tane de oraya yap. Tam üçgen olsun.
Şuraya.
Oraya, orada yok. Orada yok. Ondan yok herhalde.
Böyle mi baba?
Tamam. Durdu mu? Durdu.
Benimki de orada.
Şimdi bunun kapısının önünde girişinde şey olması lazım.
Çok güzel
Oldu. Ben bunu çok sevdim.
Şöyle bir şu üçgenden bir tane var mı başka?
Ondan mı?
Yok galiba. Büyük üçgen. Tam küçük üçgen ver.
Küçük şunlar var. Şu var. Şu var.
Turuncu minik hiç kullanmadık.
Bak. Bu çeşitler.
Bak şimdi. Buraya kendine kapı yapmış, tamam mı? Giriş yapmış. Zeminine de kare kaldı mı? Kare kalmadı değil mi?
Kara var.
Var mı kare? Ver. Bunu zeminine oturtalım, tamam mı? Ama bu buraya girmediği için bunu bunun üstüne koyacağız. Bunu da bunun üstüne koyacağız. Tamam mı? Kapı yapıyoruz. Kapımızı yaptık mı?
Tost almıştık.
Evet.
Sonra da gelmiştik değil mi?
Şimdi kapımızın önüne karenin
Nerede?
Anne bir gel bak, çok güzel oldu.
yanına bir üçgen daha lazım. Dur.
Ama ben yapacağım.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Tost almıştık.
Bak şimdi.
Sonra da gelmiştik. Değil mi?
Gördün mü? Bak şimdi. Bunu da böyle yaptık ya.
Sonra da şuraya da üçgen olsun.
Az dur.
Şuraya da.
Ben yap.
Hadi sen de burasını doldur. Güzel bir şey yap orasına. Şunlardan oralarına giriş.
Baba ben de bir şey yok.
Kapının girişini yapın.
Bir dur.
Kapının bir az dur.
Evet.
Evet.
Bir orada.
Ne yapmışlar?
Değil.
Allah nasıl güzel.
Az tek o. Ama
Tamam, kendiniz birlikte doldurun işte.
Böyle olur mu baba?
Olur babacığım, istediğin gibi yapabilirsin. İstersen elindeki ürünlerden şu kenarları da kapatabilirsin.
Onlar değil mi?
Hah, ondan bir tane mi kalmış?
Tam da buna kalmadı.
deneyeceğim.
İşte şimdi çalıştı.
Oldu mu?
Bu olsun sadece.
Tamam, öbürünü de yap. Öbürünü de küçük üçgen, küçük üçgenlerden yap.
Başka yok.
Küçük küçük. Ben kendimkini yapabilirim.
Tamam.
Ben bir deneyeceğim. Böyle bir şey yap. Yok, olmadı.
Az git. Az şuradan git. Dur, deneyeceğim. Bunların hepsini bitirene kadar yapacağım.
Aferin Zeynep.
Bezi ver bana.
Şunu ne yapıyormuş? Bu da onun torbası mı?
Olmadı.
Hı. Bilmem.
Eşyaların torbası. Kutusu bozulursa diye değil mi?
Olmadı.
Bunun adı neymiş? 72 parçayla yapılıyormuş bu Yağmur.
B, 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 B.
Çok güzel oldu.
Abla mor üçgen mor.
Bir tane yeşil, ay, sarı üçgen lazım bana. Hem de çok var. Şundan yap.
Kopartma, yırtma bezini. Köpeğine kaçma.
Nazlı gel, ev yaptık. Gel evin içine gir. Nazlı bak kocaman ev yaptım, gel. Bak bu evin içine gir, gel. Gel bir şuradan gel. Bu evin içine bir tane sen de eşya takmak ister misin mıknatıslı?
Az kalsın devriliyordu.
Hadi.
Gel bir tane. Tamam, kutusu yırtılmasın. Gel bir. Gel bir sen de eşya taktıracağım, gel. Bir gel, bir şey diyeceğim. Şu kapısına bir tane bir şey koy bakalım.
Ya onun üstünde nasıl bir?
Güzel yapabiliyor musun? Gel bir. Ablası buna da bir tane verin. Şuraya bir tane mıknatıs taksın.
Çalışıyor mu?
Ver bir tane.
Nazlı Nazlı bebeğine bak.
Tak.
Söyleyeyim.
Hah, onu da kapısına tak. Aferin. Kimin evi olmuş bu Nazlı?
He.
Senin evin mi olmuş?
Hı.
Tamam.
Evdeki pillerden mi?
Yok.
He.
Evdekiler olur.
Alkış. Aferin size. Çok güzel yaptınız.
Burada var mıdır acaba?
Toplayalım mı bunu şimdi? Başka bir şey var.
Başka var mı?
Başka bir şey yapalım mı?
Hayır. Bir şunu kenara çekebilir miyiz böyle?
Evde var aslında da.
Tamam. Çekelim.
Sonra da halaya resmini atalım.
Çekemeyiz ki. Tamam, çekemeyiz ki bunu. Keşke kenarda yapsaydık.
Resmi buradan çekelim halaya.
Fotoğrafını çekelim, tamam.
Ben bir tane saçıyla yapacağım.